Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bu videoda e, tekrar edeceğiz. Öğrendiğimiz kelimeleri tekrar edeceğiz. Öncelikli olarak e, tabii ki de her videoda olduğu gibi teşekkür etmek istiyorum. E, Furkan diye bir arkadaşımız yorum yapmış. Hatta e, çok teşekkür ederim. Spotify'dan dinleyen bir arkadaşımız gelmiş YouTube'a e, bu videonun altına e, güzel dileklerde bulunmuş. E, e, söyledikleri benim için çok değerliydi. Böyle şeyler kesinlikle bir para birimiyle ölçülemez bu destekler. E, bu benim için bir tane yorumdu. Tek bir yorumdu. Tek bir yorum ile benim için çok değerli, çok güzel. E, buradan çok teşekkür ediyorum. Eğitime başlamadan önce bunu söylemek istedim. E, bunun gibi e, yani üç dört arkadaşımız var. Devamlı yorum atıyorlar. Özellikle destek için atıyorlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani yani o, o video yorum atmayacak ama hani destek amacıyla bile atıyor ya. E, ya insan e, yaptığının değerli olduğunu, birilerinin gözünde değerli olduğunu ve bunun sonucunda da gelip o insanlara bir şeyler yazdırabilmek benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum buradan. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Pasif dinleyen arkadaşlar da var, e, yorum atmayıp. Onları da biliyorum. Onlara da çok teşekkür ederim. E, onlar da dinleyerek destek olmaya çalışıyorlar. Onları da anlayabiliyorum. Hepimiz zaten herkes izliyor bir şeyler. Yorum atmıyoruz. Biliyorum birçok şeye yorum atmıyoruz. E, olsun. Ben buradan e, yorum attıkça ve şey yaptıkça teşekkürlerimi ileteceğim sizlere. Bu arada abone olmayı unutmuyoruz. E, like atmayı, destek olmayı unutmuyoruz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi bir ders geçir. Şimdi sol taraftaki görselimize bakıyorum. Her zaman dediğim gibi Spotify'da dinleyen arkadaşlar için de görseli şey yapıyoruz, tasvir ediyoruz. Masanın ortasında bir e, bayan var ve etrafa bakıyor. Ondan sonra masalar var böyle. Masalarda e, böyle bir şey ortamı gibi. Masalar hangi masaya oturacağım diye düşünüyordu. E, bu ne olabilir? Ortadaki e, ortadaki işi konsamat, konsamatris, ha, Side'de hangi masada oturacağını konsamatris Side'de hangi masaya oturacağını düşünüyor. Consider değil miydi bu? Consider neydi? Konsamatris Side'de hangi masaya oturacağını düşünüyordu. Sağ tarafa bakıyorum bu arada. Ee, sağ tarafta da şalgam dağıtıyorlar. Nerede şalgam dağıtıyorlar arkadaşlar? Bakıyorsun e, bir sanki bir şey miting ortamında şalgam dağıtıyorlar. Neydi? Propaganda yapılıyor. Ha, propaganda için şalgam dağıtma teklifinden bunu nasıldı lan? Pro, proposal, ha, proposal. Propaganda önerisi için şalgam dağıtıyordu. Proposal. Ee, propaganda önerisi için proposal, propaganda önerisi için proposal diye yazılıyor. Postal diye yazılıyor. Propaganda önerisi için şalgam dağıtma teklifte bulunuyordu. Teklif olarak düşün öneri.
Sol tarafta evin ortasında ağaç çıkmış arkadaşlar. İki tane kanepe var, evin ortasında ağaç. Bu ağaç tüm kavram konseptlere aykırı değil mi? Evin konsepti çok farklı değil mi? Ha, bu evin konsepti tüm kavramlara karşı, yani konsept kavramlarına karşı. Ha, konsept kavram. Sağ tarafa bakıyorsun, köpek balıkları var. Vahşi köpek balıkları var. Bu köpek, köpek balıkları neredeydi? Atlantik Okyanusu'nda değil mi? Neydi? Atlantik Okyanusu'nda e, gerçekten vahşi, gerçekten vahşi köpek balıkları var. Gerçekten. Autentik değil miydi bu? Otantik diye okunuyordu. Authentic diye yazılıyordu gerçekten. Atlantik Okyanusu'nda gerçekten vahşi köpek balıkları vardı. Güzel. Devam ediyoruz. Oo, sol tarafta sandalye harçtan oturmuş sert ve sandalyenin bacağı kırılmış. Harçtan oturunca e, sert oturuyor bacak. Harç sert demek zaten. Harçtan sert oturuyor sandalyeye ve e, bacağı kırılıyor. Harç sert demek. E, sağ tarafa bakıyorsun. Sağ taraftaki görselde de gitmişler bir röntgen çekiliyordu. Röntgenin sonucunda adamın suratına böyle sokmuş neredeyse. Al kardeşim bak diyor. Ha, neydi bu röntgen? Yüzle, yüzleşmek miydi ha? Yüzleşme, kom, kom, konforlu bir röntgen sonrasında e, confront muydu? Confront, yüzleşme. Konforlu bir röntgen sonrasında yüzleşiyordu. Hmm. Sol tarafta eli, e, ellerini gizliyordu çocuklar. Peki ellerini gizlemek çocuklar için uygun bir davranış değil mi? Neydi? Eligible, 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 eligible diye yazılıyordu. Eligible. Gö, e, ellerini gizlemek çocuklar için uygun bir davranıştı. Elini gizlemek çocuklar için uygun bir davranıştır. E sağ tarafa bakıyorsun abi. Bak sağ tarafa baktığın zaman da e, neydi bu? E, Karadenizli bir abimiz neydi? Dizlerini kurup beni dinle diyordu. Beni kesmeden dinle diyordu. Dizlerini kurup beni kesmeden dinle diyordu. Hani e, şey yapmadan, araya girmeden, kesmeden ne? Dis, disrupt. Disrupt. Kesmeden dinle diyordu. Hemen şu telefona bir bakıyorum. Bir dakika. Bir önemli bir mesaj aldık. Bu arada burayı kesmeyeceğim. <laughs> Hı. Yani disrupt, beni kesmeden, bozmadan beni dinle diyordu. Onlar disrupt. Dis, disrupt. Sol tarafta ne vardı? Ha, tahılları Rıdvan bir yere götürüyordu. Ne yapmak için? Büyütmek için. Thrive, büyütmek o zaman. T H R I V diye yazılıyor. Thrive. Thrive. T H R I V diye yazılıyordu. Thrive diye okunuyor. Tahılları, T H R I V, tahılları, T H, tahıl, Rive, Rıdvan, tahılları Rıdvan büyütmek için bir yere götürüyordu. Sağ tarafa bakıyorsun. Ondan sonra sağ taraftaki gö- görsellerimizde Bana sanki ellerinde iki tane e, insanın birinin elinde remler var. Remleri sanki uzağa götür diyordu. Remleri öteye mi götürdü? Remote, öteye, uzağa, remote, remleri öteye götür, uzağa götür. <laughs> E sol tarafta abi adamın sırtına, bak adamın kamyondan sırtına birden çamaşır makinesini yüklemişler. Buradan, birden, buradan, burden, burden, birden yük sırtıma bindi. Yük, burden. Yük sırtına. E, shallow sağ taraf hemen shallow hemen aklıma geldi. Niye shallow aklıma geldi? Şal. E, denize şal düşmüş arkadaşlar. E, denize şal düşüp ama şal denize yak, şey, kıyıya yakın bir yerde, sığ yerde. Şalım denizin sığ yerine düştü. Hemen girip alabilirsin. Hani sığ yerine düştü, alır mısınız diye çocuğa söylüyor. Çocuğa diyor ki şalım denizin sığ yerine düştü arkadaş. Hemen alabilir misiniz diyor. Shallow. E, sol taraftakine bakıyorsun arkadaşlar. Bir şey yiyor değil mi? Ama bakıyorsun tıka basa dolu tabak. Neyle dolu? Sebzelerle dolu. Se aşırı derecede sebzelerle dolu. Neydi? Extravagant, extravagant, extra vegetarian. Ex, extravagant, vagant, extravagant, extravagant, extravagant. Fazla aşırı demektir. Aşırı derecede sebze yiyen. Ekstra vejetaryen gibi düşün. E sağ taraf bakıyorsun bir tane aplikasyon var ve full araba ve fiyatlarıyla ilgili. Bu aplikasyon kime yarar en fazla? Kime yarar en fazla bu aplikasyon? Rent-a-car'lara yaradığı çok aşikar değil midir? Neydi? Apparent değil mi? App, aplikasyon, rent, rent-a-car. E bu aplikasyonun rent-a-car'lara yaradığı çok aşikar görünür bir şey değil mi? Açık bir şekilde, görünür bir şekilde aşikar. Görünür şekilde. E sol tarafa bakıyorsun lan, sol tarafta o gözlükler, saçlar, böyle aynanın karşısına geçmeler falan, birilerini etkilemek istiyorlar. Ve bunu bir YouTube ışığı altında yapıyorlar. Yani YouTuber'lar ne yapıyordu? Milleti etkiliyordu. Peki YouTuber'lar, bu Instagram'dakiler falan ne? Influencer değil mi? Etkiliyor. Etkilen, influence. Influence diye yazılıyordu. Influence, etkileme. E sağ taraf bakıyordum. Lan sağ taraf resminde full filler var. Ne yapıyor? Full filler e, gösterileri gerçekleştiriyor. Bakıyorum ipin üzerinde fil var. Bakıyorum e, topun üzerinde fil var. Bakıyorum burnuyla fil topu havaya kaldı. E, e, bu gösteriyi full filler gerçekleştiriyor. Gerçekle full fill gerçekleştiriyor. Bu filler full fill. Full fill. Sol taraf bir tane community cat'le, kediyle yani cat'le, community cat'le ne yapmaya çalışıyor? Bak bir community cat'le iletişime girmeye çalışıyor değil mi? Bizimle iletişime geçmek istemiyor sanırım falan filan. Community dört beş tane insan var. Cat'le, kediyle iletişime. Ha, communicate. Communi, community, cat, kedi. Communicate iletişime geçmeye çalışıyor. Communicate iletişime geçmek. E sağ tarafa bakıyorsun abi. Sağ tarafta ne var peki?
Sağ taraftaki görselimiz. Hemen gülen bir çocuk var. Çok sempatik. Ve e, kızı etkilemeye mi çalışıyor? Sempatize, sympathize, e, sempatize, sempatik, sempatize, sempatik etkilemeye çalışıyor. Hemen, hemen dönüyorum. O arada düşünün. Bir yükleme yaptık. Yani sempatik davranmaya çalışıyor değil mi? Ha, gülümsüyor değil mi? Gülümsüyor, sempatik davranmaya çalışıyor. Ee, ona yakınlık gösteriyor, sempatik davran, etkilemeye çalışıyor gibi. Yakınlık gösteriyor, duygularını paylaşıyor. Sempatize. E, sol tarafa bakıyorsun. Arkadaşlar sol taraftaki gençlik tam dejenere olmuş bir gençlik değil mi? Böyle hatta dedeyle alay ediyor. Yavrum şey diyor. Hey sen moruk hala yaşıyor musun? Ha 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 diyor. Dejenere olmuş gençlik. O diğer de yavrum sizler dejenere olmuşsunuz, kendinizi kandırmayın diyor. Dede de kendinizi kandırmayın diyor. Neydi? Deceive değil mi? Deceive, dejenere, deceive, dejenere olmuş gençlik kendini kandırır ancak. E sağ tarafa bakıyorsun bavullar, e, derme çatma. E, sonra ne olmuş? Bavulların bu kadar derme çatma olmasına adam şaşırmış. Bu ne lan? Uçaktan indik. Bavullar derme çatma toplanmış. Ha, bavullar demek ki kar, e, karıştırıldıysa şeyde. E, hani bazen bavulu veriyorsun karıştırıyorlar ya. E, aldıkları yerde ne var içine falan diye. Bewilder değil mi? Bewilder, bewilder. Bu bewilder gibi. Bewilder, bewilder, B V B E W I L D E R. Bewilder, bewilder. Bavullar derme çatma. Be, bevel, bavul diye düşün. Sondaki der, derme çatma. Bavullar derme çatma toplandığı için adam şoka giriyor. Bewilder şok. Adam şoka giriyor. Ben şok, ben şok. Bavullar derme çatma. Ben şok. Okey. Valla tekrarımızı yaptı. Hemen shallow deyince ne diyeceğiz? Shallow deyince hemen şalım denizin sığ kısmına. Burden deyince hemen bir, birden yük sırtıma bindi. Apparent deyince bu e, aplikasyonu rent-a-car'lara e, bu aplikasyonu rent-a-car'lara uygun olduğu e, çok şey değil mi? E, yaradığı, göründü. E, e, çok aşikar değil mi? E, ekstra, e, extravagant, e, extravagant, e, ekstra vejetaryen, aşırı derecede sebze yiyordu. E, fulfill, e, bu gösteri fulfill'ler gerçekleşiyor, gerçekleştirmek. Influencer etkili, e, influencerlar insanları etkiliyordu. Sempati, e, sem duygularını paylaşmak, etkilemek, sempatik gözüküyordu. Communicate, e, komünite kediyle iletişime geçiyor. Bewilder, e, bavullarını derme çatma olarak, e, bavullarını derme çatma olarak E, nasıl diyebilirim? Bewilder. Bavullarını derme çatma olarak toplamışlardı. Adam da görünce şoka girmişti. Deceive'de D C I V D yazıyor. Dejenere olmuş e, gençlik ancak kendini kandırır. Arkadaşlar gelişmişlik öyle olmaz. Ben size söyleyeyim. Yani e, proposal neydi? Proposal e, propaganda önerisi için şalgam dağıtıyorlar. Öneri, teklif, öneri. Consider neydi? Konsomatriside de oturacağı masayı düşünüyordu. Atlantik neydi? Atlantik Okyanusu'ndaki e, Atlantik Okyanusu'ndaki köpek balıkları ne yapıyordu? E, gerçekten çok saldırgan oluyordu. E, konsept neydi? Evin ortasına ağaç çıkmıştı. Bu konsept tüm kavramlara karşıydı. Confront neydi? Confront. John Front diye yazılıyordu arkadaşlar. Konforlu bir röntgen çekimi sonrasında hastayla yüzleşmişti. Harsh neydi? Harsh'tan sandalye oturuyordu. Bacağını kuruyordu. Sert. E, disrupt neydi? Dizlerini kurup beni e, bozmadan aksatmadan dinleyebilir misin? Eligible neydi? E, elini gizleyip ondan sonra e, çocuklarda elini gizlemek uygun, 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 uygun bir davranış değil miydi? Uygun. Eligible, uygun. Eligible yazı diye yazılıyor. Remote, e, R E M'leri öteye taşıyabilir misin? Remote. E, thrive neydi? Tahılları Rıdvan ne yapıyordu? Thrive diye yazılıyordu. Thrive tahılları Rıdvan büyütmek için ondan sonra traktörle bir yere götürüyordu. T H R diye yazıyordu. Tahılları Rive Rıdvan e, bir şeye götürüyordu işte. Büyütmek için e, traktörle bir yere götürüyordu. Tarlaya götürüyordu herhalde. Arkadaşlar böyle bu şekilde çok hızlı bir şekilde tık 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 bir bakmışsın mesela yirmi kelime hemen tekrar değil mi? yirmi, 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 yirmi böyle. Yani sizin yaklaşık olarak yüz kelime tekrarınız, yüz, yüz elli, iki yüz kelime, yds kelime tekrarınız yani ee, inanın yirmi dakikanızı almaz. Ya düşünsenize günlük böyle rap söyler gibi böyle tekrar ediyorsunuz. Ya sizin önünüze kimse duramaz arkadaşlar. İngilizce kelime anlamında kimse duramaz. Şurada size bin tane kelimeyi öğrettiğimizi düşün. Bu bin tane kelimenizi adınız soyadınız gibi öğrenirsiniz. Bu şekilde rap yaparak, rap gibi böyle hani tık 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 hepsi bağlı. Mesela consider deyince konsomatrisite de oturacağı masada düşünüyordu. Hemen aklına Atlantik neydi lan? Atlantik Okyanusu'nda köpek balıkları gerçekten e, çok vahşiydi. Konsept neydi? Konsept kavram hani böyle anladınız mı? Yani bu şekilde ee, bu şekilde sizi ne diyor? E, ne denir? Çok hızlı bir şekilde gelişeceksiniz. Ben biliyorum arkadaşlar. Hmm. Şimdi şeye de bakıyorum da bir yandan notlarıma da bakıyorum. Üzerinde durmamız gereken bir şey var mı diye. Tamam. Neyse şimdilik burada keselim arkadaşlar. Zaten bayağı da e, yaptık. E, öncelikli olarak burada yapmamız gereken yine yorumlarımızı atalım, beğenilerimizi yapalım. Daha sonradan da sizlerden e, ricam her zaman varlığınızı hissettirin. Ben çok seviniyorum. E, ve daha bir şevkle yapıyorum bu işi. Ya belki diyelim ki biz bu Y D S kelime olayını Yani altı yüz yedi yüz kelime olduğunda keseceğiz. Tamam diyeceğiz, hani öğrettik falan. Ama e, destek ve e, istek bu yönde, ya hocam daha çok öğretin, burada kesmeyin. Hani hocam hani ya bin kelime olsun, bin beş yüz kelime olsun, biz her şeyi öğrenmek istiyoruz. Biz en ince ayrıntısına kadar kelimeleri öğrenmek istiyoruz. Akılda kalıcı yöntemlerle öğrenmek istiyoruz. Çizimlerini yapın, e, çağrışımlarını yapın. Bize bir şekilde öğretin hocam. Hani bize bir şekilde uğraşın, öğretin. Hani yani eğer ki hani bu tarz hani istekleriniz, bu tarz e, beklentileriniz varsa, yani bize sekiz yüz mesela hani altı yüz kelimede bırakmadı hocam, bin iki yüz kelimede bırak bizi. Bizi bin beş yüz kelimede bırak. Yani biz olabildiğince kelime öğrenelim bu şekilde. Sınava gireceğiz hocam, sınava hazırlanıyoruz. Lütfen hani yetişelim şu sınava falan gibi beklentiniz varsa lütfen yorum atın. Ben de ona göre mesela hemen biraz daha hızlandırıyorum. Hani e, kelime çekimlerini biraz daha hızlandırıyorum. Mesela iki günde, üç günde bir değil de e, her güne yakın çekmeye çalışıyorum. Ya da bir günde dört video çekiyorum. Bunları atıyorum sırayla falan. E, o yüzden de yani sizden geri dönüşler olursa ben de ona göre kendimi düzeltirim. Yani ona göre kendi size daha farklı anlatmaya çalışırım. Daha farklı, daha çok kelime anlatmaya çalışırım falan. E, lütfen sizlerden e, destek de bekliyorum bu şekilde. Sadece manevi destek arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi manevi desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Beni buraya kadar dinlediyseniz e, bu kanalı, anlattıklarımızı seviyorsunuz demektir. Biz de sizleri seviyoruz.